Edmondo De Amicis. Çocuk Kalbi. Ayın Hikayesi. Padovalı Küçük Yurtsever. 29 Ekim Cumartesi. Hayır, ödlek bir asker olmayacağım. Ama öğretmen her gün bu sabahki gibi bir hikaye anlatacak olursa o zaman okula daha hevesle giderim. Öğretmen her ay bir hikayeyi yazılı olarak bize vereceğini söyledi ve bu hikaye bir çocuğun başından geçen güzel bir hikaye olacakmış. Bugünkü hikayenin adı Padovalı Küçük Yurtsever. Hikaye şöyle. Fransız bandıralı bir gemi İspanya'nın Barcelona kentinden kalkıp Cenova'ya hareket etmiş. Gemide Fransızlar, İtalyanlar, İspanyollar, İsviçreliler varmış. Yolcuların arasında 11 yaşlarında üstünde eski püskü giysilerle bir köşede tek başına yabani hayvanlar gibi duran ve bir kötülük bekler gibi kuşkulu gözlerle bakan bir çocuk da varmış. Böyle bakmakta yerden göğe haklıymış. 2 sene önce Padova dolaylarında çiftçilik yapan annesiyle babası onu bir cambaz kumpanyasının sahibine satmışlar. Bu adam da ona tekme yumruk girişip aç bir ilaç bırakarak bir iki numara öğretmiş ve bütün Fransa'yı, İspanya'yı dolaştırmış. Hem de hep dayakla, kötekle ve karnını hiç doyurmadan. Barcelona'ya varınca kötü muameleye ve açlığa dayanamayan perişan haldeki çocuk bir fırsatını bulup zalim adamdan kaçmış. İtalyan sefarethanesine sığınarak yardım istemiş. Ona acıyan sefir eline Cenova Emniyet Müdürlüğü'ne yazılmış bir mektup sıkıştırarak bu gemiye bindirmiş. Mektupta bir hayvan gibi satmış olsalar da çocuğun ailesine teslim edilmesi yazılıymış. Hırpani giysiler içindeki çocukcağız çok perişan haldeymiş. Ona ikinci mevkiden bir kamara vermişler. Herkesin gözü onun üstündeymiş. Kimisi ona sorular soruyormuş ama çocuk cevap vermiyormuş. Mahrumiyet ve eziyet içindeki günler yüzünden ziyadesiyle hırçınlaşmış ve sararıp solmuş, çevresindeki herkese hor görerek ve umarsızca bakar gibi bir hali varmış. Yolculardan üçü ısrarlı sorularıyla nihayet onun dilini çözmüşler. Biraz Venedik lehçesi, biraz Fransızca, biraz da İspanyolca karışık kaba saba kelimelerle çocuk onlara hikayesini kısaca anlatmış. Bu yolcular İtalyan değilmiş ama çocuğun anlattıklarını anlamışlar ve içtikleri şarabın da etkisiyle merhamete geldiklerinden olsa gerek para verip onu sıkıştırarak daha da konuşturmaya çalışmışlar.
O anda salona giren hanımlara gösteriş olsun diye yeniden para vermiş. Bağıra bağıra "Al bunu, bunu da" diyerek masanın üstüne attıkları paraların şıngırtısını duyurmuşlar. Çocuk yabani görünüşünü bozmadan hepsini cebine indirmesine rağmen alçak sesle teşekkür etmiş ve ilk kez yüzünde gülümser ve sevecen bir ifade belirmiş. Sonra kamarasına çıkmış, perdeleri çekmiş, yatağına kurulup sessiz sakin düşüncelere dalmış. Bu paralarla gemide güzel yiyecekler alabilirmiş. Zira 2 senedir ağzına kuru ekmekten başka bir şey girmemiş. Cenova'ya yanaşır yanaşmaz kendine bir ceket alabilirmiş. Zira üstündekiler 2 senede paçavraya dönmüş. Hatta paraları annesine babasına götürebilirmiş. Cepleri boş olmazsa onu daha insanca karşılarlarmış herhalde. Bu paralar onun için küçük bir servet sayılırmış. Kamarasında perdenin arkasına çekilmiş, aklından bunları geçirdiği sırada o 3 yolcu ikinci mevkideki salonda öğle yemeği için geçtikleri masanın başında sohbete dalmışlar. Bir yandan içkilerini içiyor, bir yandan da birbirlerine seyahatlerini, gördükleri memleketleri anlatıyorlarmış. Derken nedir bu İtalyanın hali muhabbetine başlamışlar. İçlerinden biri otellerden şikayetçiymiş. Bir diğeri demir yollarından yakınmaya başlamış ve sonunda hepsi bir ağızdan her şeye verip veriştirmeye başlamış. Biri Laponya'da seyahat etmeyi tercih ettiğini, diğeri İtalya'da dolandırıcılardan, haydutlardan geçilmediğini söylemiş. Üçüncüsü memurların bile okuma yazma bilmediğinden söz etmiş. Ne cahil bir halk demiş ilki. Hem de pis diye eklemiş ikincisi. Hır diye bağırmaya başlamış üçüncüsü. Hırsız diyecekmiş ki lafı ağzında yarım kalmış. Başlarına yağmaya başlayan madeni paralar büyük bir gürültüyle masaya ve yerlere saçılmış. Üçü birden hiddetle ayağa fırlayıp yukarı doğru bakarken suratlarına bir avuç para daha yemişler. Kuşetinin perdesini aralayarak dışarı sarkan çocuk onları küçümseyerek "Alın paralarınızı" demiş. "Memleketimi hor görenlerin verdiği sadakayı kabul etmem ben."